Önceleri Şiro ve İmran adlarıyla anılan, ilk adı güzel yer, istenen yer anlamına gelen İmrun ya da Mürün olan Pütürge bundan üç yüz yıl kadar önce köy olarak kurulmuş, bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında bucak haline getirilerek Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlanmıştır. bin sekiz yüz doksan iki yılında ilçe olarak mülki taksimatta Elazığ iline bağlanan Pütürge, Cumhuriyet'in ilanıyla Malatya'ya bağlanmıştır. İlçe arazi olarak engebeli ve sarptır. Düz arazisi yok denecek kadar azdır. İlçe toprakları Fırat Nehri'ne dökülen Şiro Çayı'nın geniş vadisinin tabanı ile bu vadi etrafında bulunan dağlık kesimlerden oluşur. Buraya ilk yerleşmenin ne zaman yapıldığı bilinmemektedir. Fakat ilçede Kütahya'dan gelen Samanoğulları'nın da yer aldığı söylenmektedir. Bunlardan başka nereden geldiği bilinmeyen Kopuzoğulları da daha sonra buraya gelerek yerleşen bir topluluktur. Pütürge'nin yerleşim yerleri dağlık ve tepelik alanlarda yoğunlaşmıştır. Tarıma elverişli arazileri dağ ve tepelerin yamaçlarında bulunmaktadır. İlçeye bağlı köylerin tamamında tarım ve hayvancılık yapılmaktadır. Bölge halkı ise gelenek ve göreneklerine derinden bağlıdır. İlçede dil olarak Türkçe, Kürtçe ve Zazaca konuşulur. İnanç bakımından Sünni ve az da olsa Alevi köylerinin yer aldığı da bilinir. Biraz da burada bulunan gezilebilecek yerlerden söz edelim. Şiro çayına bakan Gerar ya da Kerar Kalesi harabeleri, Tepehan'daki han, Ormaniçi köyündeki aslan kabartması, Battal Gazi ziyareti, Kubbe Dağı ile oradaki kaynak, yemyeşil sırtlardaki ve düzlüklerdeki yaylalar. Biz bu saydığımız yerlerden Şiro Çayı ve Gerar Kalesi'ni ziyaret ettik. Gelin biraz da onlar hakkında konuşalım. Şiro Çayı, Malatya ilinin Pütürge ilçesinde yer alan bir akarsudur. Debisi ve havzası Tohma Çayı'nın yarısı kadar küçüktür. Çevresinde köylerden büyük yerleşim olmadığı için suya yüzmeye elverişlidir. Kendine özgü hamsi büyüklüğünde lezzetli balığı vardır. Fırat Nehri'nden gelen öteki balıklar da bu çayda yaşar. Son zamanlarda aşırı kuraklık ve sulama için çayın kullanılması sonucu kurak zamanlarda çay neredeyse dere seviyesine kadar çekilir. Fakat Fırat Nehri ile olan vuslatını bunlar engelleyemez. Gerar Kalesi'nin tarihi hakkında ise kesin bir bilgi bulunmamaktadır. Bu kale ile ilgili yazılı kayıtlara on beşinci yüzyıl ortalarında rastlamaktayız. Bu kayıt Padişah Kanuni Sultan Süleyman döneminde vergi toplamak amacıyla yapılan tahrir defterinde bulunmaktadır. Günümüzde kale yıkılmış durumdadır. Pütürge halkı arasında Battal Gazi'nin Kerar Kalesi'ni fethe geldiği anlatılmaktadır. Ancak bu bilgiyi doğrulayacak herhangi bir kaynak bulunmamaktadır.
Kani kani haval kani, mala maçına yayla dani. Kani kani haval kani, mala maçına yayla dani. Şıma barbay halke katın, ma kıymata havnızani. Şıma barbay halke katın, ma kıymata havnızani. Dilo dilo razilo dilo, dilo dilo haksız o dilo, dilo dilo nemavu dilo, dilo dilo ve kasu dilo. Dilo dilo razilo dilo, dilo dilo haksız o dilo, dilo dilo nemavu dilo, dilo dilo ve kasu dilo. Mgo filan ta go filan, şuna ta bu bağçaki gulan. Mgo filan ta go filan, şuna ta bu bağçaki gulan. Ley ley dora ve digerim, kesme kevin ortedılan. Ley ley dora ve digerim, kesme kevin ortedılan. Dilo dilo razilo dilo, dilo dilo haksız o dilo, dilo dilo nemavu dilo, dilo dilo ve kasu dilo.
Dilo dilo razilo dilo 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 haksız o dilo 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 nema o dilo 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 ve kaso dilo. Kımına dil bajna yare le azabımrım lave bare. Kımına dil bajna yare le azabımrım lave bare. Kaçe varal min bikuja tek midin bikva zore. Keçe varal min bikuja tek midin bikva zore.
Dıla dıla rezil dıla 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 haksız dıla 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 mema dıla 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 ve kası dıla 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 rezil dıla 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 haksız dıla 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 mema dıla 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 ve kası dıla.
Dilo dilo razilo dilo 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 haksız o dilo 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 nema o dilo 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 ve kaso dilo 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 razilo dilo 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 haksız o dilo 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 nema o dilo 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 ve kaso dilo.